Modern Volkswagen motorları sadece mekanik değil, pek çok elektronik sistemle de donatılmıştır. Tüm sistemleri izleyen sayısız sensör, bu sensörlerden aldıkları bilgilerle çalışan sayısız aktör ve aralarında ışık hızında haberleşme sağlayan hassas bir veri yolu. Volkswagen'inizi çepeçevre saran bu sistem ağının kusursuz bir şekilde çalıştığından emin olmak ve eğer bir sorun varsa da hangi noktada olduğunu tespit etmek hayati önem taşır. Sadece Volkswagen yetkili servislerinde bulunan ODIS cihazı bu karmaşık sistem ağına bağlanarak her bir sensör ve aktörden gelen sinyalin tek tek ve hızlı bir biçimde kontrolünü sağlar. Yetkisiz atölyelerdeki gibi deneme yanılma ya da söktak yöntemleriyle değil, nokta atışı arıza tespiti ve fabrika standartlarında güvenilir onarım sadece Volkswagen yetkili servislerinde.
Volkswagen.